Merhaba arkadaşlar. Alicem Play kanalına hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü oyunumuz e, en son Agaria'da oynamıştık. Agaria oynamıştık. Şimdiki oyunumuz ise Minecraft. Şimdi şuraları yapmak istiyorum. Şurada yanmıyor. Ben T N T patlatacağım. Hı, aslında serbest mod oynayacaktım. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ama T N T patladı. Patladı. Oo. T N T. Ben genelde rekor kırmıştım T N T patlatmak için de. Çık. Arkadaşlar benim sesim biraz e, şey gelebilir. Nasıl desem. Şu an ben oyunu mikro-, mikrofonsuz oynuyorum. Hep Agaria'dan da. Bu eski kanalımda da mikrofonsuz oynuyordum. Şuraya bakın. Şurada rekor bir mobilden bakın. Ne kaldıracağım. Bu arada arkadaşlar e, bu şey, hani bir şey diyeceğim. Biz rekor bir mobilden aslında rules e, biliyoruz onu. De arkadaşlar bunu bazı arkada, arkadaşlar indirmek istiyorsa tabletlerini dört nokta dört, dört nokta dört nokta iki sürümden fazla olması gerek. Anladınız mı? Şimdi arkadaşlar bu son numara. Şimdi bunu yakacağız. Vay arkadaşlar benden bu kadarlık. Hepinize bay bay. Ama bay bay demeden önce şu ağacı patlatmak istiyorum sizle beraber. Ben şöyle alayım. Böyle yak şurayı yak. Yak. Şöyle şurayı söndür. Yakma yak bir tanesiyle. Ah yanıyor. Hadi. Neyse şimdi bay bay diyebilirim ama herkese bay bay arkadaşlar.